Yeni bir Sıla yolculuğundan herkese selamlar. Bugün on dokuz Kasım iki bin yirmi dört Salı günü çıktım ben yola. iki yüz altmış beş kilometreyi de geride bıraktım. Türkiye'ye doğru iki bin yirmi dört yılının son Sıla yolculuğu, final yolculuğu başladı. yirmi üç Kasım'da çıkacaktım yola ama erken çıktım, biraz daha erken çıktım ve bunu bir avantaja çevirmek istiyorum. Bu yolculukta canlı yayın yok, uzun yol videosu yok. Türkiye'ye gidene kadar. Türkiye'den geri dönerken yine canlı yayınlarla döneriz. Ama Türkiye'ye gidene kadar ülkelerde farklı bir içerik oluşturmaya çalışıyorum. Farklı bir oynatma listesi oluşturmaya çalışıyorum. Farklı bir hizmet vermeye çalışıyorum. iki bin yirmi beş yılında çok faydalı olacağına inandığım bir projenin içindeyim. Başladım şimdiden. Yarın ilk ışıklarla birlikte, günün ilk ışıklarıyla birlikte Avusturya'yı baştan sona gidebildiğim, hava kararına kadar yapabildiğim bütün yolların videosunu yapmaya çalışacağım. Ertesi gün Macaristan, ondan sonra Sırbistan, yetmezse Sırbistan bir daha, Bulgaristan, bütün güzergahlarda geçilen yolların videolarını tamamını çekmek istiyorum. Detaylı bir şekilde. Nerede benzinlik var, nerede işte akaryakıt istasyonu var, nerede benzin kaç para, mazot kaç para, nerede elektrikli araba şarj istasyonu var, nerede otel var, nerede restoran var, nerede park yeri var, nerede dinlenme tesisi var. Bütün bunları detaylı bir şekilde videolarını yapmak istiyorum. Ve bu yolculuk bayağı bir Türkiye'ye git, Türkiye'de kal, Türkiye'den geri gel, bayağı bir uzun olacak gibi görünüyor benim için kilometre olarak. Ve ben bu yolculukta beni yalnız bırakmayan sizlere küçük hediyeler vermek istiyorum. Küçük dediğimde bazıları büyük, gerçekten çok değerli hediyeler var burada. Şimdi önce hediyeleri söyleyeyim, sonra da nasıl bunları kimlere vereceğimi söyleyeceğim. Şimdi bir kişiye iki bin yirmi beş yılında alması gereken bütün vinyetleri hediye etmek istiyorum. Bir kişiye. Eğer bunu alan olmazsa, alabilen olmazsa bir kişiye tek yön vinyetleri, sadece Türkiye'ye gidiş ya da Türkiye'den geri dönüş vinyetlerini hediye etmek istiyorum. İki kişiye sadece bir ülke vinyetini, istediği herhangi bir ülkenin vinyetini ister giderken ister dönerken hediye etmek istiyorum. Tabii ki bunlar minimum ücretler, öyle yıllık vinyet ya da iki aylık vinyet, aylık vinyet değil. Minimum neyse o, yani giderken ve gelirken. İlk sıradaki bir kişiye hem gidiş hem dönüş olacağı için onun gidiş tarihi ve dönüş tarihlerini kapsayacak şekilde hediye ederiz. Ama iki kişiye bir ülkenin, herhangi bir ülkenin sadece gidiş veya sadece dönüş için gerekli olan vinyetini hediye etmek istiyorum.
Bir kişiye Sırbistan sim kartı ya da elektronik sim, yine en uygunundan bütün ülkelerde geçerli elektronik sim ya da sadece Sırbistan sim kartı hediye etmek istiyorum. on kişiye de benden hatıra olacak işte tişört ya da başka bir e, hediye vermek istiyorum. Bu şekilde hediye listesi oluşturdum. Bunları vermek için de beni bu yolculukta yalnız bırakmayanları seçtim. Evet, çok fazla yalnız bırakmayan olacak, çok fazla yol arkadaşımız olacak bu yolculukta ama onların içinden de beni bütün yol boyunca takip etmiş, ne, ne zaman nerede video yaptıysam izlemiş, dinlemiş olanlar daha çok bu hediyeleri kazanmaya yakın olacaklar. Şöyle ki şu anda iki yüz altmış beş kilometreyi ben geride bıraktım. Türkiye'ye gideceğim, Türkiye'de araba kullanacağım, Türkiye'den geri döneceğim. Türkiye'ye giderken birçok sınır kapısına gideceğim, geleceğim. Belki altı bin, belki yedi bin, belki on bin, belki on beş bin kilometre yol yapacağım. Geri döndüğümde de yine böyle oturacağım. Şarj ederken bitti artık, tamam yol diyeceğim ve son kilometreyi göstereceğim. Bu sıla yolunda toplam kaç kilometre yapmışız onu göstereceğim ve bu rakamı tahmin eden bir kişiye, o tam olarak tahmin eden bir kişiye ve ilk kişiye tabii ki on kişi de tahmin edebilir. İlk kişiye bütün vinyetler, gidiş dönüş bütün vinyetleri hediye etmek istiyorum. Eğer bu olmazsa biraz zor bir olasılık, evet, ama zor ama imkansız değil. Çünkü yol boyunca yapacağım videolarda, canlı yayınlarda sürekli güncelleyeceğim, söyleyeceğim kaç kilometre olduğunu. Şu anda iki yüz altmış beş diyorum. Yarın beş yüz derim, öbür gün bin iki yüz derim. O şekilde Türkiye'ye vardığımda söylerim, Türkiye'den çıkarken söylerim. Avusturya'da söylerim, Almanya'ya girdiğim zaman söylerim belki. Yani yol boyunca yapacağım bütün videolarda, canlı yayınlarda ben kilometreyi güncel olarak söyleyeceğim. Sürekli yeni yorum yazılabilir. Yani güncelle, ben güncelledikçe eski yazılan geride kalmış olabilir. Artık onun kazanma şansı kalmamış olabilir. O yüzden tekrar yorum yazılabilir. Sadece bu videonun altına yazılan yorumları değerlendireceğim ve eskiden yeniye doğru sıralayacağım. on kişi de bilse ilk yazan kazanacak tabii ki haliyle. O yüzden bu videonun altına kilometre tahminlerinde bulunmaya başlayabilir herkes şimdiden. Çünkü neden? Avusturya'ya geldiğim zaman da son kilometreyi söylerim. Almanya'ya girdikten sonra da söylerim. Orada yapacağım canlı yayında da söylerim. Tamam, ama belki eve elli kilometre kala da söylerim. Eve elli kilometrem kaldı, şu kadar kilometredeyiz derim. Ama Eve geldiğimde tam olarak kilometreyi söylediğim zaman, hatta elli kilometre öncesinde yazan kişi belki çok geç kalmış olabilir. Belki önceden o kilometre yazılmış olabilir. O yüzden ilk yazana diyoruz. Sonrasında eğer dediğim gibi tam nokta atışı bilen olmazsa beş fark koydum. beş farkla bilen bir kişiye tek yön bütün vinyetleri hediye edeceğim. Vinyet olan ülkelerin vinyetlerini ben satın alıvereceğim ona. Ondan az farkla bilen, yani beş farkla bilene tam yol, tek yön, ya gidiş ya dönüş. Ondan az farkla bilen iki kişiye de, ilk iki kişiye de tek ülke vinyetleri. Hangi ülkeden istiyorsa o ülkenin vinyetini ister giderken ister geri dönerken benden hediye olarak alabilir iki kişi. Bütün bunlardan sonra en yakın tahmin eden, bunda yani beş, on değil, bin, iki bin, üç bin de olsa fark etmez. Aradaki fark, en yakın tahmin eden bir kişiye eSIM ya da Sırbistan sim kartı hediye etmek istiyorum. Sonraki en yakın on kişiye de benden küçük hediyeler vereceğim. Şimdiden bu videonun altına yorumlar yazılmaya başlayabilir. Burada amaç hep birlikte bir etkileşim sağlamak. Beni kimler yakından takip ediyor, bu yolculuklarda beni kimler yalnız bırakmıyor, onları görmek aynı zamanda ve elimden geldiğince kitlelere e, yani yardımcı olmaya çalışıyorum, faydalı olmaya çalışıyorum. Bir kısımda beni takip eden sıkı takipçilerime bu şekilde küçük hediyeler vermek istiyorum. on kişi dedim, belki yirmiye çıkarırım. O benim bileceğim iş. Yani kimseden herhangi bir şey istemiyorum. Sadece isteyen varsa videonun altına yorum yazabilir. İstediği kadar yorum yazabilir. Şimdi başlayabilir. Son güne kadar istediği kadar yorum yazabilir. Yorum yazmada sınırlama yok. Ama düzenlemede var. Şimdi bugün yazılan bir yorumu sonrasında düzenlerse eğer kabul olmaz. O kabul edilemez. Ama tekrar yazarsa o kabul edilebilir. Şimdi bir yorum yazmıştır. Avusturya'da veya işte eve elli kilometre kala benim güncellediğim zaman buradaki kilometre rakamını söylediğim zaman o ilk yazdığını güncellerse eğer tabii ki hileye olmuş olur. O yüzden hileye başvurmayalım. Hediye içimden geldi. Vermek istiyorum. Bu şekilde hediyeler vermek istiyorum ve mümkün olduğunca da adil bir şekilde dağıtmak için böyle bir yöntem buldum.
Bakalım başarılı olabilecek miyiz bunda? Bakalım kimler tahmin edebilecekler kaç kilometre yaptığımızı. Daha önce canlı yayınlar yaptığımız zamanlarda arabanın kilometresi kaç diye soranlar oluyordu. Ben de o anda tahmin edin diyordum. Bir on on beş kişiyi canlı yayın esnasında tahmin ediyordu ve ilk bilene hediyeler veriyorduk o şekilde. Şimdi de böyle bir değişiklik olsun, hem de hediyeleri büyüttüm. Olasılığı, evet, kazanma olasılığı düşük olabilir. Nokta atışının düşük olabilir ama beşten az farkla bilme şansı çok yüksek. Her beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz şeklinde, beşin katları şeklinde yazılan tahminlerin bu e, tek yön Türkiye'ye gidiş veya Türkiye'den geri dönüş vinyetini kazanma şansı yüksek. Aynı şekilde on farkla on, yirmi, otuz, kırk şeklinde, onun katları şeklinde yazılan tahminlerde de tek ülke vinyeti alma ihtimali yüksek. Zaten eSIM ve Sırbistan kesin birisine gidecek ve on kişiye de benden hediyeler gidecek. Bakalım kimler ne hediyeler kazanacak. Geri döndüğümüz zaman bir Aralık'ta nasip olursa geri dönmüş olacağım. O zamanki güncel Sıla Yolu Kasım e, kilometre verisini söyleyeceğim. Şimdi orayı göstereyim bir. Bu şekilde iki yüz altmış beş kilometre evden uzaklaştım. yüz elli beş watt ortalama tüketim yapmış. Tabii bilmeyenler için bu araba elektrikli bir araba. on bir ay olmadı daha arabayı alalı. yirmi üç Kasım'da tam on bir ay olacak. elli altı bin yedi yüz yirmi beş. yirmi üç Kasım'da işte tam on bir ay olduğunda şimdiden T I O'yu vereyim. altmış binin üzerinde olacak. yirmi üç Kasım'da bu <laughs> araba altmış binin üzerinde olacak. Şimdiden e, öyle e, beş bin, altı bin yazanlar falan olursa e, bilmiyorum, düşük kalır diye tahmin ediyorum ben. Nasip olursa, ömrümüz varsa, bir hastalık sağlık olmazsa e, burası altmış binin üzerinde olacak bu rakam. Ve şöyle hoppala. Tekrar kameramızı yerine koyduk. Ha. Mikrofon çıktı ama şu anda ne durumda bilmiyorum. Şu anda muhtemelen tekrar mikrofondan kaydediyordur. Burayı kontrol edeceğim. Eğer sesim düzgünse paylaşırım. Düzgün değilse tekrar çekeriz videoyu ya. Ne olacak? Ben çıktım, yoldayım artık. Birkaç gün, bir hafta, on gün, yani bir hafta, bir hafta diyelim. Türkiye'ye varışım sürebilir. beş altı gün sürebilir, bilmiyorum. Ha, e, söyledim mi onu hatırlamıyorum bak. Söyledim mi <laughs> bilmiyorum. Yarın bütün gün Avusturya'dayım. Avusturya'dan, e, Passau'dan Graz'a, Salzburg'dan Villach'a, Passau'dan Macaristan sınırına veya Salzburg'dan Macaristan sınırında ne kadar güzergah varsa hava kararına kadar hepsini çekmek istiyorum. Hepsi bittikten sonra da Macaristan'a geçip ertesi gün Macaristan'ı çekmek istiyorum. Çok büyük bir emek var bu yolculukta olacak. Ben erken çıkmamın sebebi de o zaten. Bir haftalığına gidecektim Türkiye'ye, git gel yapacaktım canlı yayınlarla ama işi ayarladım ve çok büyük fedakarlık ettim son iki haftada. Bu iki haftada bu hizmeti toplayabilmek için, alabilmek için ve verebilmek için. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şimdi bu ilk videomdu bu yolculukta. Yolculuk esnasında böyle kısa kısa videolar yapacağım. Gerçi on üç dakika olmuş videoda. Çok da kısa olmamış ama olduğu kadar artık. Yorumlarınızı bekliyorum. Tahminlerinizi bekliyorum. Bakalım kim tahmin edebilecek? Çok merak ediyorum ben de. Şu anda ben de bilmiyorum. bir Aralık'ta geri döndüğümde kaç kilometre olur hiç bilmiyorum. Ama şöyle tahminlerim var. Tahmindir sadece benim de. on bin kilometrenin üzerinde olur diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Çünkü git gel sadece beş bin kilometre. bin kilometrede Türkiye içinde yapsam altı bin kilometre. Bütün ülkelerde diyorum bak sınırlara gündüz vakti yani dokuz saat yaklaşık ben baktım ona. Hava aydınlanıp hava kararana kadar dokuz saat boyunca e, arabayı şarj ettiğim süreler dışında sürekli yollarda olacağım. iki üç bin kilometrede öyle olsa sekiz dokuz bin kilometre kesin yani bir sekiz bin kilometre olacak gibi görünüyor bu yolculukta. O da bize ne yapar? altmış dört altmış beş bin kilometre yapar bu arabayı. Ama tabii ben arabanın kilometresini sormuyorum. Sıla yolu Kasım altında gösterdiğim şu anda iki yüz altmış beş olan kilometreyi soruyorum. Bu yolculukta Türkiye'ye gidiş, geri dönüş, Türkiye'de kullanış falan her şey dahil iki haftada bu arabayla ben kaç kilometre yapabilirim acaba? Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka ülkelerde, başka konularla, başka zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.